Merhaba, bu videoda Scanner sınıfını anlatacağım. Scanner bizim e, kullanıcıdan konsol yardımıyla veri girişi sağlamak üzere kullandığımız bir sınıftır. E, bunu kullanabilmek için öncelikle bir nesne oluşturmamız gerekiyor. Ardından kullanıcıdan e, dilediğimiz şekilde, dilediğimiz e, tipte veriyi alabiliriz. Ve bunları değişkenlerimize atayarak programımız içerisinde kullanabiliriz. Scanner'ı kullanabilmek için e, bu kütüphaneyi pro, e, projemize dahil etmemiz gerekiyor. Import Java Util Scanner ifadesini e, public class tanımlayıcısından önce yazmamız gerekiyor ki Scanner sınıfını projemizde kullanabilelim. Bunu hatırlamayabiliriz, doğaldır. E, şayet bunu hatırlamıyorsanız hatırlayacağınız bir diğer kodu yazdıktan sonra bunu import edebilirsiniz. Şöyle yazalım. Sildim. Birazdan yeniden dahil edeceğim. Şayet hatırlamazsanız nasıl yapacağınız durumunda. Scanner e, tıpkı bir değişken tanımlar gibi Scanner sınıfına ait bir nesne tanımlıyoruz. Scanner klavye eşittir new Scanner system nokta in. Evet. Bu, bu satırı ezberlememiz gerekiyor. Bu satır bizim her defasında e, klavyeden, kullanıcıdan, konsol yardımıyla bir e, veri girişi sağlamak üzere e, nesne tanımlayacağımızda yazmamız gereken satırdır. Bunu isterseniz ezberleyebilirsiniz, isterseniz başka bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bu size kalıyor. Diyelim ki Java Import Util Scanner'ı unuttum. O zaman ne yapacağım? Gördüğünüz gibi bu yukarıda bu sınıfı, Scanner sınıfını import etmediğim için Scanner şu anda tanımlanamadığı söyleniyor. Ancak e, Scanner'ın üzerine mouse'la geldiğimizde tıklamadan, bakın tekrar ediyorum, tıklamadan mouse'la geldiğimizde bekleyince e, çözüm önerilerinin olduğu bir pencere açılıyor. Bunlardan ilkinde ne yazıyor? Import Scanner Java Util. Buna tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bu satır otomatik olarak geldi ve scanner'larımız artık tanımlanmış ve kullanıma hazır bir durumdadır. Ee, sadece e, Java Util Scanner, Scanner'a ait sınıfı projemize dahil ediyor. Scanner sınıfına ait, sadece Scanner sınıfına değil, Java Util'i tamamen projemize dahil etmek isterseniz eğer java nokta util nokta yıldız yazarsanız yine Scanner sınıfı da dahil olmak üzere pek çok e, sınıf e, projemize dahil olmuş oluyor. Bu da bir başka yöntemdir ama projemizin boyutunu birazcık artırıyor. Yani şimdi devam edelim. Scanner sınıfına ait bir nesne tanımladıktan sonra artık bu nesnemizi konsol vasıta, konsoldan e, veri almak için kullanabiliriz. Konsolumuzu bir temizleyelim.
Ee, ayrıca tekrar hatırlatıyorum. Ee, yeni bir proje oluşturduk. Yeni bir Java dosyamız var. Dolayısıyla bunu çalıştırmak için üzerine sağ tıklayıp Run as dedik ve şu an yukarıdaki yeşil butonumuzdan üzerinde çalıştığımız projeyi çalıştırabiliriz. Ee, nesnemizi oluşturduk. Şimdi bu nesneyi kullanarak klavyeden veri girişi yapalım. Ee, klavyeden alacağımız klavyeden alacağımız e, veri tipini bu veri tipine uygun şekilde e, tanımlayacağımız değişkenlere aktarmamız gerekiyor. Örneğin bir isim soyisim bilgisi alacaksanız bunu string bir ifadeye, e, string tipinde tanımlayacağınız bir değişkene aktarmanız lazım. Yaş bilgisi alacaksanız bunu integer tipinde veya short tipinde tanımlayacağınız bir değişkene alabilirsiniz. Biz ilk olarak ad soyadla başlayalım. Ee, ad soyadla başlayalım. Ad soyad bilgisini almak üzere string tipinde bir değişken tanımlıyorum ve ad soyad diyorum. Eşittir. Sol taraf değişken tanımlama ve bu değişkenin ismi. Sağ tarafsa klavye nokta e, yazdığım zaman e, kullanabileceğim komutları yazacağım alandır. Gördüğünüz gibi klavye nokta yazdığımda burada next, next line, next byte, next double, next int, next long, next short gibi pek çok komut mevcut. Bu komutları kullanabiliriz. Peki ne zaman hangisini kullanacağız? Şuradan bakalım. Örneğin next klavyeden girilen ifadeyi ilk özel karaktere boşluğa kadar alır. Next boolean klavyeden girilen ifadeyi boolean tipinde true ya da false alır. True yazarsanız true, false yazarsanız false. Next int en fazla kullanılanlardan klavyeden girilen ifadeyi int tipinde alarak integer tipinde oluşturduğumuz değişkene atayabiliriz böylece. Bir diğeri double'dır. Klavyeden girilen ifadeyi double tipinde alırız. Burada noktalama işaretine dikkat etmemiz gerekiyor. Kullan, kullandığımız bilgisayarın bölge ve dil seçeneklerine göre nokta veya virgül kullanmamız gerekiyor. Ee, Bir diğer en fazla kullanılanlardan birisi de next line'dır. Klavyeden girilen tüm satırı almak için kullanılıyor. Ee, String ifadeleri almak için de next line kullanılır genelde. Tabi bu durumda programımızı çalıştırdığımızda şu anda konsoldan bir, bir bizden veri giriş yapmamızı istiyor. Programımız şu an çalışmaya devam ediyor. Nereden anlıyoruz bunu? Gördüğümüz gibi buradaki terminate butonu şu anda aktif durumda. Bu aktifken programımız çalışmaya devam ediyor.
Konsoldan bir veri giriş yapıp Enter tuşuna bastığımızda bakın scanner'dan e, bir nesne oluşturduk. String'le e, konsoldan veri aldık ve programımız sonlandı. Sonlandı. Başka bir şey yapmasını istemedik çünkü. Örneğin aldığımız bu veriyi şayet konsolda yeniden yazdırmak isteseydik şöyle bir şey yapabilirdik. Alınan deyip artı ad soyad dediğimiz zaman bakınız e, e, burada girdiğimiz ifade Enter'a bastıktan sonra yine e, konsolda yazdırılıyor gördüğümüz üzere. Bu arada ben bilgisayarımdan kaynaklanan bölge dil seçenekleriyle alakalı e, Türkçe karakterlere izin vermiyor ama tırnak işaretleri içerisinde istediğiniz özel karakteri, Türkçe karakteri, sayıyı, ünlem işaretini, yıldız işaretini, her şeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tabii programımız bizden veri istediğinde bunu anlamamız gerekiyor. Programımızı çalıştırdıktan sonra konsoldan e, veri istediğini kullanıcının görmesi lazım. Bu yüzden veri girişi yapılmadan önce e, konsola bir mesaj göstermek yerinde olacaktır. Örneğin lütfen adınızı ve soyadınızı giriniz yazalım. Ardından bakalım. Programımızı çalıştırdığımızda şu anda bizden veri girişi istediğini anlıyoruz. Ne oldu programımızı çalıştırdığımızda? Şu an programımız çalışmaya devam ediyor bu arada biz sonlandırana kadar ya da veri girişi yapıp Enter'a basana kadar. Scanner sınıfını oluşturduk. System out println ile konsolda bir mesaj göstererek kullanıcıdan veri beklediğimizi söyledik. Daha sonra girilen bu veriyi klavye nokta nextLine komutuyla alıp ad soyad değişkenine aktarıyoruz. Ardından system out println ile bunu konsolda tekrar yazdırarak programımızı sonlandırmış oluyoruz. Ee, programımızı istediği ad soyad bilgisini e, yazdıktan sonra Enter'a bastık ve gördüğünüz üzere alınan e, veriyi konsolda tekrar yazdırdıktan sonra programımız sonlanmış oldu. String tipinde bir ifadeyi bu şekilde alabiliriz. Klavye nesnesini oluşturduktan sonra e, bu klavye nesnesini kullanarak örneğin bir diğer ifade almaya çalışalım. Next nokta next line değil de nokta next komutunu kullanmayı deneyelim. String kelime dedim eşittir.
Yukarıdaki kısmı devre dışı bırakalım bu arada. Bakın, scanner klavye satırını devre dışı bırakmadım. Neden? Çünkü e, tanımladığım bu nesneyi tekrar konsoldan veri almak amacıyla yeniden kullanacağım. O yüzden o satırı kapatmadım. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. E, string kelime eşittir klavye nokta next dediğim zaman ne olacak? Tabi bundan önce yine konsolda bir veri beklediğimizi kullanıcıya söylememiz gerekiyor. Metinsel ifade giriniz şeklinde bir metin mesaj belirtelim. Ardından bunu alalım. Sonrasında bunu tekrardan yazdıralım. Bakalım ne olacak? Klavye nokta next. Next line değil de next komutunu kullandığımız zaman. Çalıştıralım programımızı. Metinsel ifade giriniz. Tekrar metinsel bir ifade girdik ve Enter tuşuna bastık klavyemizden. Gördüğümüz üzere boşluğa kadar girdiğimiz ifadeyi boşluğa kadar alıp, yani endüstri mühendisliği e, metnini boşluğa kadar olan kısmını alıp ilk kelimeye karşılık geliyor bu. Kelime değişkenine bunu aktarıp tekrar system out println'le bunu ekranda yazdırmış olduk. Başka ne var? Başka örneğin next int var. Ee, system out println'le ya da şöyle yapalım. Klavyeden aldığımız iki tane sayıyı toplayıp ekranda yazdıran basit bir program yazalım. Şöyle ki iki sayıyı ayrı ayrı almamız gerekiyor. System out println'le ilk sayıyı giriniz diyelim. Daha sonra bunu integer tipinde sayı bir değişkenine aktaralım. Klavye nokta next int komutunu kullanarak. Ardından ikinci sayıyı isteyelim. İkinci sayıyı giriniz diyerek. Ee, sonrasında bunu integer tipinde tanımladığımız sayı iki isimli değişkene aktaralım. Bakınız, yine aynı klavye nesnesini kullanıyorum. Buna istediğiniz ismi verebilirsiniz yukarıda tanımlarken. İsterseniz klavye değil tara dersiniz, isterseniz başka bir şey dersiniz, fark etmez. Nasıl tanımladıysanız sonrasında da o şekilde kullanmanız gerekiyor. Klavye nokta next int dedim. İkinci sayıyı da aldım. Şimdi aldığım bu iki sayıyı e, integer tipinde oluşturduğum bir başka değişkene aktarayım. Sayı üç diyelim buna. Integer sayı, eş, sayı üç eşittir sayı bir artı sayı iki olsun. Ardından da system out println'le bu iki sayıyı yazdıralım. Alınan sayıların toplamı diyelim.
Alınan sayıların toplamı sayı üç. Evet. Programımızı çalıştıralım. Şu aradaki boşlukları alalım. Programımızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi konsoldan ilk sayıyı istedi. İlk sayımı beş olarak girip Enter'a bastım. İkinci sayı istedi. sekiz olarak girdim. Enter'a bastım ve gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere sayıları toplayıp konsolda bize yazdırdı. Next Double'da da yine aynı şekilde bu işlemi yapabilirdiniz. Ee, Scanner'la ilgili olarak son bir uygulama yapabiliriz. Evet, burada şöyle bir şey yapalım. Şuraya açıklama yapalım. Alınan iki sayının ya da klavyeden alınan klavyeden alınan iki sayının toplamını ekrana yazdıran program diyelim. Şimdiki çalışmamızsa klavyeden yarıçap uzunluğu alınan kürenin hacmi diyelim ve bunu hesaplayalım. Ee, System out println'le öncelikle yarıçapı giriniz şeklinde bir mesaj gösterelim ki kullanıcı yarıçap girmesi gerektiğini anlasın. Aksi halde program çalıştığını dahi fark etmeyebiliriz. Ee, yarıçapı giriniz dedik. Sonra aldığımız bu yarıçapı double tipinde olsun bu kez. Double r eşittir klavye nokta next double komutunu kullanarak r değişkenine atayalım. Ardından double tipinde yine bir e, değişken, hacim isimli bir değişken oluşturalım. Eşittir. E, kürenin hacmini hesaplamak için dört bölü üç pi r küp yapacağız. Ancak burada dört bölü üç şeklinde doğrudan yazarsanız daha önce anlattığım gibi bu e, veri kaybına yol açabilir. Neden? Çünkü geri dönecek değer bir olarak dönebilir. Ondalıklı değer dönmez. Ondalıklı değer dönmesini sağlayabilmek için dört nokta sıfır bölü üç nokta sıfır şeklinde bunu yazabiliriz. Hatta bir de parantez içerisine alırsak daha iyi olur. Böylelikle dört bölü üç çarpı pi'yi almak için matematik kütüphanesine hemen müracaat edebiliriz. Math nokta pi dört bölü üç pi çarpı r küp yapacağız. R küp için de yine matematik kütüphanesinden pow kullanabiliriz. R çarpı R çarpı R elbette diyebilirsiniz ama daha e, güzel bir şekilde bu kodunuzu yazabilmek istiyorsanız math nokta pow kullanmak yerinde olacaktır. R'nin üçüncü kuvveti. Bu math nokta pow'da kullanacağımız ilk indeks Daha doğrusu ilk sayı e, kuvveti alınacak olan sayıya, ikinci sayı ise kaçıncı kuvvetini alacağımıza karşılık gelmektedir. Böylece dört bölü üç pi r küp formülümüzü tamamlamış olduk. Şimdi hacmi hesapladıktan sonra System out println ile artık bunu yazdırabiliriz. Ee, biraz da açıklayıcı olsun. Yarıçapı R olan kürenin hacmi diyelim. Hatta buna isterseniz bir ölçü birimi de verelim. Santimetre diyelim. Buraya da santimetre küp diyelim. Yarıçapı R olan kürenin hacmi eşittir hacim. Evet. Bakalım programımızı bir çalıştıralım. İlk başta ondalıklı değer girmeden deneyelim. dört değerini girdik. Yarıçapı dört olan kürenin hacmi iki yüz altmış sekiz nokta sıfır sekiz diye gidiyor. Ondalıklı bir değer şeklinde gördüğünüz üzere. Ee, bu değeri değiştirelim. Farklı bir değer girerse, girelim. Mesela üç nokta iki gibi bir değer girip Enter'a bastım. Bu sefer yarıçapı üç nokta iki olan kürenin hacmi yüz otuz yedi nokta yirmi beş küsur şeklinde gösteriyor. Gördüğünüz gibi scanner uygulamamız daha çok olacak. Ee, özellikle koşul kontrol yapıları, if, if deyimlerini ve döngüleri çalıştıkça scanner sınıfına ait farklı uygulamalar da yapacağız. Bu videomuzu burada sonlandıralım ve bir sonraki videoda görüşürüz.